Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere karışık kızartma yapacağım. Ama fırında yapacağım. Üzerine sarımsaklı yoğurt dökeceğim. Çok hafif bir tarif. Özellikle e, kızartmayla uğraşmak istemeyenler için daha pratik. O zaman tarifimizin yapımına geçelim. Fırında karışık kızartma için gerekli malzemeler: iki adet kabak, iki adet havuç, üç dört adet yeşil köy biberi, üç dört adet kırmızı biber, iki adet orta boy patates, iki adet patlıcan, bir çay bardağı zeytinyağı, karabiber, pul biber ve tuz. Üzeri için sarımsaklı yoğurt kullanacağım. Fırın tepsimin üzerine yağlı kağıdımı serdim. Şimdi e, bütün malzemeler bir tepsiye çok fazla geliyor. Ben her sebzeden ikişer tane kullandım. E, yani şu patlıcandan, işte kabaktan, patatesten. Biberler biraz küçük olduğu için işte dört tane kullandım. Ama bunların yarısını kullanacağım bir tepsi için. Yarısını da diğer tepsiye yapacağım. Çünkü harmanlaması zor oluyor. Hem de e, pişerken birazcık daha böyle serbest serbest pişmelerini istiyorum. E, şimdi sebzelerim patates. Şurada patatesim var. Patatesin yarısını şöyle koyuyorum. Bir kabın içerisinde de karıştırabilirsiniz. Fark etmez. Ya da böyle benim gibi tepside de harmanlayabilirsiniz. Patlıcanlarımın yarısını koyuyorum. Kırmızı biberle yeşil biberim var. Biber tabi olmazsa olmaz kızartmada. Kabağım var. Kabaklarım biraz iriydi, fazla oldu. Ve havucum var. Şöyle havucumdan da biraz koydum. Şimdi e, üzerine ben e, baharat olarak karabiber, pul biber seviyorum. Kekik de ekleyebilirsiniz ama kekik sanki böyle birazcık e, tadını bozuyormuş gibi geliyor bana. O yüzden bu sefer kekik eklemeyeceğim. Hatta sadece yağ ve tuz da kullanabilirsiniz. Baharat sevmeyenler. Fırında olduğu için koyuyoruz. Normalde hani bu baharatları koymuyoruz kızartmada ama fırında yakışıyor. Çok abartmadan böyle. Şimdi biraz da tuz ekleyelim. Şöyle iki çay kaşığı yeter. Ve zeytinyağı tabii ki. Şöyle yarım çay bardağı eklesem yeterli olacak. Şimdi bunları harmanlayacağım elimle. Sebzelerimi yağ, tuz ve baharatla güzelce harmanladım. Gördüğünüz gibi e, sebzelerimin yarısı tam geldi bir tepsiye. Şimdi ben diğer tepsiyi de hazırlayacağım. Bu tepsim pişerken e, önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında sebzelerimi iyice yumuşayıncaya kadar pişiriyorum.
İkinci tepsim de hazır. Ee, bu arada sebzelerimi küp küp doğradım. Ama siz istiyorsanız jülyen şeklinde de doğrayabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Ee, hem daha kolay pişiyor o şekilde. Ee, dediğim gibi tercih size kalmış. Ben bugün küp küp doğradım jülyen şeklinde çünkü doğraması biraz uğraştırıyor. Şimdi, e, diğer tepsim de pişerken ben bunları sarımsaklı yoğurduna hazırlayacağım ve son olarak size nasıl olduğunu göstereceğim. Sebzelerim pişti. Ee, tam otuz beş dakikada, e, güzelce pişti. yüz sekseni biraz geçiyordu. yüz doksan derecede pişirdim. E, çok fazla da pişirseniz bu sefer biberler çok eriyor. O yüzden biberleri, e, çok fazla ince doğramamaya özen gösterin. Çünkü, e, patates pişene kadar hani biberin bir canı yok, hemen pişiyor. Kendinden geçmesin. Şimdi üzerine sarımsaklı yoğurt döküyorum. Ve, e, fırında karışık kızartmam hazır. Üzerine de yoğurtlu sosunu döktüm, sarımsaklı yoğurt. Mis gibi bir, e, yaz yemeği. Çok hafif oluyor. Kızartmaya göre çok çok hafif oluyor. Ve kızartmam hazır. Bugün sizlere fırında karışık kızartma tarifi verdim. Gerçekten çok hafif oluyor. Mutlaka siz de deneyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.